Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda daha yine birlikteyiz. Geçtiğimiz hafta yine oldukça güzel bir hafta geçti borsa tarafında. Cuma günü açılış çok yüksek olsa da kapanışımız biraz düşük oldu. Son dakikalara, son saatlere gelen satışlarla birlikte. Ama oldukça normaldi açıkçası. Gördüğünüz gibi şurada 3880 seviyesinden başlayan hareket soluksuz bir şekilde 4555'lere kadar gitti. Şu şekilde de bir trendimiz oluştu arkadaşlar. Burada da Cuma günü özellikle 4550'nin üzerinde açılışla birlikte yavaş yavaş kar satışları gelmeye başladı. Burada 4, 5, 6, 7, 8, 9 gün sonra 10. gün satış geldi. Şurayı saymıyorum açıkçası. 10. gün satış geldi. Bu da normalde arkadaşlar. Üst üste kapanış rekorlarını çok fazla yüksek rekoru görmemize rağmen kapanış rekorunu yine görmedik yani. Ama dediğim gibi Cuma günü satışlar gelmiş olsa da çok fazla olumsuz bir durum yok şimdilik. Şimdi hemen 5 günlük ve 10 günlük ortalamamızı atalım. Gördüğünüz gibi 5 günlük ve 10 günlük ortalamaya attığımız zaman da herhangi bir olumsuz bir durum yok. 5 günlük ortalamamız 4379-4380 seviyesinde. Bu büyük olasılıkla 2, 3, 4, 5 şuradaki bar çıkıp buradaki yeni bar girecek. Pazartesi günüyle birlikte bu 4400'lere gelecek. 4400 artık bizim için pazartesiden itibaren önemli bir seviye olarak karşımıza çıkacak. Şimdi hemen biliyorsunuz Cuma günü sabah 4555 4540 bölgesinde sabah 10-20 civarında falandı. Artık benim için long trade bitti demiştim. Long trade beklediğim seviyeydi açıkçası arkadaşlar. Ağustos ayında şurada başlayan rally'nin benim için bitme seviyeydi. Eylül ayındaki düzeltme tarafında da pozisyon azaltmamıza rağmen yeniden rally içinde yer kaldık. Şimdi burada 4550'ler artık dediğim gibi 4500'ler seviyesinde nerelere kadar düzeltme olur olursa biraz ona bakacağız. Ben biraz düzeltme bekliyorum ama olmayabilir de. Şu an için dediğim gibi herhangi bir olumsuz bir durum yok, herhangi bir negatif bir durum yok. O yüzden biraz böyle senaryolar üzerine çalışacağız. Şimdi hemen saatlik grafiğimizi açalım. Saatlik grafikte önümüzdeki hafta için en önemli seviye şurası arkadaşlar. Bakın burası 4430 zaten Cuma günü en düşük gördüğümüz seviye burasıydı. Buradan biraz tepki aldık ve kapanışımız 4445 seviyesinde oldu. Burası neden önemli? Gördüğünüz gibi daha önceki zorlandığımız bölge, burayı kırdık. Şu bölgede kaldık ve arkasından bu çizginin üzerinde kalmamız önümüzdeki dönemki yükselişler için önemli arz edecek arkadaşlar. Peki trend nasıl gelişiyor? Gördüğünüz gibi trend çizgisi de oldukça 4430'larda birleşiyor ve iki yatay desteğimiz ve trend desteğimiz aynı nokta birleşmiş durumda. Burası kırılırsa yeniden 4000'lere kadar ilk planda gelme ihtimalimiz artıyor. Peki burası kırılırsa nereye kadar gelebiliriz? Tekrar ona bakalım. İlk planda bana göre gelmemiz gereken noktalardan bir tanesi 4000 seviyesi arkadaşlar. 4000 seviyesine kadar ki düzeltmeler normal gibi gözükecek bana göre. Peki devamında ne olabilir? Oralarda kırılırsa ne olabilir? Şuradaki trend çizgimiz, ana trend çizgimiz çok önemli. Buralarda yükselen bir trend olacak. Bu da hemen hemen 3700-3600 bölgesine kadar düzeltmenin olabilme ihtimalini gösteriyor arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Şu anda düzeltme ile ilgili herhangi bir durum yok. Cuma günü satış gelmiş olabilir. Ama dediğim gibi şu anda negatif bir durum yok. Bizim ana kanal noktamız buralar. Bakın şöyle bir çizgi çizebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde bir kanal içinde hareket ettiğimiz gözlenebilir. Eğer böyleyse buradan devamında satışların şöyle biraz daha uzatırsak şunu da silelim. Pardon, yanlış oldu. Şimdi şöyle bakacak olursak, evet, şu kanal içinde, şu şekilde bir kanal içinde bakacak olursak, bakın burada bir yükseliş, düzeltme, yükseliş, düzeltme olarak hemen hemen gördüğünüz gibi 3610, bu biraz daha yükselirse 3700-3800 bölgesine kadar düzeltmenin normal olduğunu görebiliriz arkadaşlar. Buralara kadar gelme ihtimali var. Ama dediğim gibi bunu söylemek için daha henüz erken. İlk planda biraz önce söylediğim 4440'lar, 4400 seviyeleri diyelim kabaca. Buraların kırılması gerekiyor. İkinci planda şuradaki trend desteğimiz kırılması gerekiyor. Bunlar kırıldıktan sonra da yavaş yavaş aşağıya doğru düzeltme gelme ihtimali yüksek gözüküyor. Aynı dediğim gibi bu şekilde bir düzeltme. Bakın 1, 2, 3 ve 4 şeklinde bir düzeltme gelirse daha düzgün olacaktır diye düşünüyorum. Bakalım, izleyelim, göreceğiz önümüzdeki haftalarda. Ben birazcık daha böyle nakitte kalma tarafındayım. O yüzden de zaten long trade bitti dedim. Short tarafı henüz daha açmıyorum. Açtığım pozisyonlar oluyor mu? Oluyor. Ama dediğim gibi daha kısa vadeli vurkaç şeklinde hemen hızlı bir şekilde kar şeklinde pozisyonlar oluyor. Ama dediğim gibi long tarafında alıp da beklediğim gibi bir short pozisyon pek tarafında değil. Şimdi endeks tarafındaki BIST 100 tarafındaki görüntü bu. BIST 30'a bakalım.
BIST 30 da çok farklı değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi BIST 30 tarafı da BIST 100 ile aynı. Aslında burada da pek bakacak bir durum yok. Ama bizim için önem arz eden sanayi endeksi var. Benim için göstergelerden bir tanesi sanayi endeksidir. Sanayi endeksinde de şuradan hemen 5 günlük 10 günlük ortalamayı yine atalım. Burada da herhangi bir gördüğünüz gibi bozulma yok. 5 günlük ortalamanın üzerindeyiz. Kırıldığı zaman belki 5 günlük ortalama o zaman yeniden bakmakta fayda olabilir. Yalnız burada 60 dakikalık hemen grafiğe tekrar geçelim. Gördüğünüz gibi burada da benzer aslında BIST 100 ile benzer bir yapıda aynı şekilde eski zirveyi destek olarak aldık. Pazartesiden itibaren burası bu şekilde ilerleyecek. İkinci destek noktamız da şuralar arkadaşlar, 7000 bölgesi. Burası kırılır, burası da kırılırsa zaten buradaki trend de kırılmış olacak. Şuradaki trend de kırılmış olacak ve düzeltmenin başladığını artık ikna olacağız diye düşünüyorum. Grafikler şu an için benzer. Bankacılık endeksine hemen dönecek olursak, bankacılık endeksinde de gördüğünüz gibi sanayi endeksine göre daha zayıf kalan bir bankacılık endeksi var. Ama bana göre zayıf kalmadı. Benim düşüncem şu. Zaten şu bölge biraz köpük bölgesiydi. O yüzden dediğim gibi aslında bankacılık endeksi de eski zirvelerine gelmiş oldu. Bu köpük ciddiye alınacak bir bölge değildi. Benim için burası önemliydi. Buralara kadar zaten bir tepki bekliyorduk. Buralardan sonuçlandı diye düşünüyorum. Burada da dikkat etmemiz gereken nokta şuradaki trend çizgisi arkadaşlar. Burası kırılırsa bankacılık endeksinde de satışlar yeniden eski diplere kadar olabilme ihtimali gözüküyor. O yüzden temkinli olmakta fayda var. Şu anda en yakın noktalardan bir tanesi de bankacılık endeksi. Yine bize açıkçası birazcık gösterge olacak diye düşünüyorum bankacılık endeksinin de. O yüzden dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Şimdi bankacılık endeksinden de hemen endeks kontratlarına gelelim. Endeks kontratı birazcık daha farklı çalıştı açıkçası. Hemen şöyle bakacak olursak buradaki görüntü şu şekilde bizim endeksimizin daha böyle aşağıdaki seviyelere denk geldi açıkçası. Burada da şu şekilde bir kanalımız var arkadaşlar. Destek noktamız var. 4920. Buralara gördü zaten. Akşam seansında çok ciddi bir alış geldi gördüğünüz gibi. Ama burada da şu görüntü bana biraz omuz baş omuz formasyonu oluşacak mı diye gözüküyor, gösteriyor. Endeksten çok farklı bir grafik var. Gördüğünüz gibi BIST 30'dan da BIST 100'den de sanayi endeksinde çok farklı bir grafik var. O yüzden dediğim gibi burada bakacağımız nokta şu bölge. Şöyle tam yapalım. Şu bölge arkadaşlar. Bakın hem bu şu barın satışların hızlandığı nokta. Bakın şu satışların hızlandığı bölge burası. Çok sert bir bar burası. Saatlik bir bar.
Onun dışında eski zirvemiz buralar, yani 5005'ler. Endeks tarafında bakın bu çizginin üzerindeyiz ama biz vadeli tarafta altındayız. Bu da bana göre önemli bir gösterge. Bakalım nasıl algılayacak piyasa bunu. Vadeli mi yalan söylüyor, endeks mi yalan söylüyor? Önümüzdeki hafta bunu da açıkçası netlik kazandıracağız. 5050-5060 bölgesinin altında kaldığımız sürece omuz baş omuz formasyonu bence çalışma niteliğinde gösterecektir. Şu an için senaryo çiziyoruz dediğim gibi ama bu formasyonlar için en önemli etken şudur. Bizim için boyun çizgisi şudur arkadaşlar. Şu çizgidir. Boyun çizgisi kırılmadığı sürece pozisyona, yani senaryo olarak devam eder ama pozisyona girilmez. Burası ya kırıldıktan sonra pozisyona gireceksiniz ya da burası kırıldıktan sonra tepki oluşur buraya, biliyorsunuz. Ya da o zaman pozisyona gireceksiniz. Ona göre pozisyona girmekte fayda var diye düşünüyorum. Dediğim gibi endeks tarafındaki görüntü de bu şekilde. Endeks vadeli kontratlarında vadeli yalan söylemez diye bir laf vardır benim için. Bakalım vadeli mi yalan söylüyor, endeks mi yalan söylüyor göreceğiz. Şurada şu şekilde tepeleri birleştirdiğimiz zaman da zaten önümüzdeki günlerde şunu silelim çok karışıklık olmasın. Önümüzdeki günlerde bakın, önümüzdeki saatlerde diyelim haftaya, önümüzdeki haftadan itibaren saatlerde gördüğünüz gibi bu biraz daha yükseliyor ve burada birleşiyor. O yüzden 4920-4900 bölgesi önümüzdeki hafta için vadeli tarafta çok ciddi bir bölge. Burası kırıldığı noktada omuz baş omuz formasyonu çalışır ve aşağıya doğru hareketler biraz daha hızlanır diye düşünüyorum. Endeks kontratlarındaki görüntü de bu şekilde devam ediyor. Onun dışında dolar tarafına bakalım. Dolar tarafında yani çok fazla bir hareket yok. Geçen hafta biraz böyle parite etkisiyle aşağı doğru gelmiştik. En düşük 18.46'yı gördük. Oradan biraz tepki verdi. 15.35'lere geldik. Tamamen parite etkisiyle arkadaşlar. Hiçbir şekilde farklı bir durum yok. Zaten bunu döviz spot yani sepet kura girdiğimiz zaman da gördüğünüz gibi hiçbir şekilde etkili olmadığını, tamamen parite kaynaklı hareket ettiğini görüyoruz. Burada da aslında şöyle bir bakın çizgi vardı. Bunun da bu çizgiyi de kırmış olduk aslında Cuma günü kapanışla birlikte. O yüzden dediğim gibi yeni zirvelere doğru gidiyor gibi gözüküyor. Sepet kurun zirvesi 19.52 idi. Biz şu anda 18.86'yız. Sanki yeniden zirvelere gidiyormuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Tabi burada Euro'nun da etkisi büyük, paritenin etkisi büyük gözüküyor. Zaten şu anda dolar tarafını sabit tutuyorlar. Tamamen şu piyasamızdaki, Türkiye piyasasındaki döviz piyasası tamamen Euro dolar paritesine paralel hareket ediyor. Bir bacak sabit olunca da Euro ve sepet kuru bu şekilde hareket ediyor arkadaşlar. Onun dışında önümüzdeki hafta için yine bakacağımız Diğer bir enstrüman ons altın. Ons altında geçen hafta söylediğimiz üçlü dip, özellikle söylemiştim üçlü dip konusunu. Burada çok güzel bir üçlü dip çalıştı arkadaşlar. Eğitimlik bir konuydu. Yine aynı şekilde çizmiş olduğumuz düşen trend de kırıldı arkadaşlar. Şu şekilde çizmiş olduğumuz düşen trend de kırıldı. Ondan sonra bu kırıldıktan sonra yine önemli olan bölgelerden bir tanesi yine şuydu. Burada biraz oyalanır gibi oldu 1720'lerde. Gördüğünüz gibi burayı da kırdı ve üçlü dip formasyonu burada çalıştı arkadaşlar. Ve bu formasyonun çalıştıktan sonra gideceği nokta 1850-1870 bölgesi arkadaşlar. Tabi arada yine 1810'larda bir direncimiz var. Yani çok kısa vadede altının onsunda 1870'lere kadar şu şekilde kademe kademe 1810 ve 1870'lere kadar bir hareket olma ihtimali yüksek gözüküyor. Şu an için ons tarafındaki görüntü bu şekilde. Burada da dediğim gibi dolar sabit olduğu için gram altın tarafında da sadece onsa bağlı olarak düşünebiliriz. Ona göre pozisyon alabiliriz arkadaşlar. Bu hafta hisse tarafında dediğim gibi long trade bittiği için hisse tarafında bir önerim olmayacak. O yüzden videoyu da burada bitireceğim arkadaşlar. Önümüzdeki hafta için herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.